Merhaba çocuklar. Bugün sizinle E sesiyle ilgili bir şarkı söyleyeceğiz. Evet, hazırsanız başlıyorum. E sesi tarak gibi, hem de var bak üç dişi. Elma, erik ve ekmek, hepsi mideye gerek. Eldiven, etek, elbise giyeriz üstümüze. Emzik veririz bebeğe, uyuturuz e, e. Evet çocuklar, şarkımız böyleydi. Şimdi şöyle bir düşünelim çocuklar. Şarkımızda E sesiyle ilgili neler vardı? Mesela eldiven, etek, ekmek, elma, değil mi? Peki çocuklar, size bir soru. E sesiyle başlayan neler var? Şöyle bir düşünelim. Etrafımızda da olabilir, isimler de olabilir. Mesela isimlerden ilerleyelim. Mesela Eda, Elif, başka ne olabilir? Esin gibi isimler de E sesiyle başlıyor. Mesela şehirler olabilir. Erzincan, Elazığ gibi. Şimdi siz de videoyu izledikten sonra böyle düşünüp videodan sonra söyleyebilirsiniz çocuklar. Videoyu kapattıktan sonra şarkıyı da söyleyebilirsiniz. Görüşürüz çocuklar.